Evet, 2020 Haziran ayında Kova burcunu neler bekliyor? Neler yaklaşıyor? Neler olacak bakalım. Ortak kararlarla ilgili kovalar çok sevinecek. Ortak verilen kararlarla ilgili çok büyük çözümler bulunacak. Ortak iş demiyorum ama. Ortak verilen kararlar diyorum. Aile içi ortak verilen kararlar. Ev içinde çocuklarınızla beraber verdiğiniz kararlarla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Güçlü olmak, güçlenmek, gücünüze güç katmak ve bununla ilgili sonsuzluk, daimlik veriyor ve bazı taşlar yerine oturacak. Ve ne olursa olsun ayın 4'ü, 24'ü, bir de önümüzdeki ayın 4'ü, 14'ü çok büyük sevinmeler olacak kovaların. Bir de 27'sine kadar önemli şeylerinizle ilgili büyük kararlar vermeyin bu ayın 27'sine kadar. Maddiyatla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Hedeflediğiniz, gittiğiniz yolda, gittiğiniz doğruda da güzellikler yaşayacaksınız. Üç güzelliği, belki şu an her şey durgun, istediğimiz boyutta değil ama üç tane büyük güzellik sevgili kovalar, tabii ki bu birebir seans değil ama üç büyük güzellik yaşayacaksınız. Üç güzel gelişme yaşayacaksınız. Bir yoldan çok sevineceksiniz. Yakın yol değil bu, uzak yol. Ve bir adağınız, bir dileğiniz yerine geliyor. Bu konuyla ilgili de asla yüreğinizdekinden vazgeçmeyin. Çok büyük bir adım atıyorsunuz. Ve bu adım size bol rızık getirecek, bol kazanç getirecek. Yaptığınız işte dolu dolu çok sevineceksiniz ve istediğiniz boyuta gelecek. Evet, artık ben bunu başardım, başarıyorum diyeceğiniz güzellikler yaşayacaksınız. Ve bu güzelliği yaşarken de hedefinizden asla vazgeçmeyin. Devam edin. Hiçbir şey sizi yıldırmasın. Yani hiçbir fikir karışıklığı yaşamayın. Fikir değiştirmeyin. Hiçbir şeyinizi ertelemeyin. Artık o zirvede olmanın tadını da dolu dolu çıkartacaksınız. Ama burada şey de veriyor, yani aşkta da mutluluk veriyor. Sadece iş hayatında değil, işte de başarı elde edeceksiniz, aşkta da. Şöyle söyleyeyim, sağlık sıkıntısı olanlarda da olumlu gelişmeler olacak, şifalanacak. Maddiyatla ilgili de şifalar var, tamamlanmalar var, borçtan, yükten kurtulma var. Hatta bir kısmınızda taşınma, ev değiştirme, evin içinde değişiklikler var. Ama ne olursa olsun ev içi kazalara lütfen dikkat edelim. Hatta kaldırımda yürürken bile dikkat edelim. Düşmelere, çarpmalara, ayak takılmalarına. Ne olursa olsun yüreğinizdeki hiçbir şeyden vazgeçmeyin ama. Rabbim olmayacak hiçbir şeyi gönlünüze düşürmez. Bir de Denize yakın yerden çok sevineceksiniz. Yani şöyle denize kilitlenmeyin de havuz, dere, su gören yerden olumlu gelişmeler alacaksınız ve çok sevineceksiniz. Ve sizin için daha hayırlı, güzel şeyler, haberler gelecek oradan. Bir dileğinize, bir arzunuza kavuşuyorsunuz. Bundan da vazgeçmeyin. Belki bazen tıkanıklık yaşıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Asla öyle düşünmeyin. Çok istek olduğu için bütün aylık yorumlarda bütün burçlar için bir de fincan açtım. Şimdi sıra sizinkinde. Bakalım size neler yaklaştı, neler diyor. Evet, burada çok süslenmiş, çok güzel bir şey görüyorum. Böyle doğum günü kutlaması olabilir, bir sünnet kutlaması olabilir. Ama burada üç kişinin de dileği var, isteği var. Yani bunu gerçekleştirtiyor, istediği boyuta geliyor. Bir şeyi sabitliyorsunuz, düzlüyorsunuz. Arapça B harfi çıkmış. B harfinden çok olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. A harfinden çok olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Postadan alacağınız haber sizi çok mutlu edecek. Bir evrağa, bir belgeye, belki bu müracaat ettiğiniz bir banka olayı ya da bir sigorta olayı, bununla ilgili de çok sevineceksiniz. Bir evraktan, ya bir evrak tamamlanacak ve siz buradan para alacaksınız. Bir hasta varsa bu şifa bulacak. Küçük küçük yılanlar yönelmiş ve yılanların ağzında rızık ve kısmet var. Yılan paradır. Bir rızıkla ilgili ya da belgenizle, diplomanızla ilgili, yaptığınız işle ilgili çok olumlu gelişmeler, kazançlar elde edeceksiniz, yaşayacaksınız. Kemik güç kuvvettir. Çok güzel, burada parça parça kemikler görüyorum. Et görmüyorum. Et dedikodudur. Bir insanın sıkıntısı var. Bu insan çok büyük bir aydınlığa çıkacak. Tabii bu hepiniz için geçerli değil. Normal herkesin, yani şöyle söyleyeyim, kendine ufak tefek buradan alacağı şeyler vardır. Kişisel bir fal değil. Toprakla ilgili, anahtarla ilgili, mülkle ilgili bir kısmınızın da sevinmeleri olacak. Ama bir kısmınız taşınacak, bir kısmınız da hane içinde değişiklikler yapacak. <clears throat> Bayraklı yere karanlık bakıyorsunuz. Belki burayla ilgili kafanızda düşünceler var, netleşmemiş. Asla buraya da karanlık bakmayın. Hatta bayraklı yerle ilgili haberler alacaksınız. İki haber sizi aydınlığa çıkartacak. Kan bağı, göbek bağı olan kişilerle, ailenizle ilgili vereceğiniz bazı kararlar da sizin için aydınlık olacak. Aslında burada şöyle söyleyeyim. Aile içinde, kan bağınızla, göbek bağınızla kardeş olur, abi olur, abla olur. Fikir üreteceksiniz. Fikirlerinizi birleştirerek güzel sonuçlar elde edeceksiniz.
Evet, sizde de şöyle söyleyeyim. Hava gruplarında bu ara hediyelerle ilgili çok gelişmeler var. Özellikle ayın sonlarına doğru çok paket ve hediye alacaksınız ya da çok kargo paket alacaksınız. Ve dilekleriniz. Evet, tabii bu da genel. Siz tutarsınız artık dileklerinizi. Evet, şöyle söyleyeyim. İki niyetiniz, iki dileğiniz çok aydınlık bir şekilde gerçekleşecek ama şöyle yapalım. Aslında bir tanesinden ümidi kestiğiniz anda olacak. Ya da bunun üstüne çok gitmediğinizde, sorgulamadığınızda bu gerçekleşecek, bunu yaşayacaksınız. Aslında bir şeyin üstüne çok düştüğünüzde orada sorun çıkar, o olmaz. Üstüne çok düşmeyin, rahat ve relax olun. O zaman bunu daha güzel, daha dolu dolu yaşayacaksınız. Önünüzde iki basamak var. Bu iki basamaktan sonra da 1, 2, 3, 3 bir yerden, 3 bir yerden 6 büyük güzellik yaşayacaksınız. Aslında şunu şöyle de söyleyebilirim. Ben toprakla ilgili bir güzellik görüyorum burada. Belki 6 katlı bir yerden anahtar güzelliği yaşayabilir bir kısmınız. Çok masa olan yer ya da çok araba olan yer, böyle aydınlık aydınlık kare kare böyle bir sürü şey görüyorum. Böyle bir yerden de aydınlık gelişmeler yaşayacaksınız ve çok sevineceksiniz. Ama işle ilgili asla ortak hiçbir şey yapmayın bu dönem. Asla. Estetik operasyonla ilgili de hiçbir şey yapmayın. Hatta bunu 9. aya 10. aya erteleyin yapmak isteyenler. Dolarla İş Bankası'nı karıştırıyorum. Ya dolarla ilgili ya da İş Bankası ile ilgili çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Güzel bir ay diliyorum. Kulaktan duyacağınız her şeyi de ciddiye alın. Birebir duyacağınız her şeyi de ciddiye alın. Gıybetten uzak durun. Olumsuz hiçbir düşüncenin, konuşmanın, tartışmanın içine de girmeyin. Sevgi dolu bir ay diliyorum.